Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Pokemon Gaia serimizin on yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Son bölümümüzde dalış yapabilmek için gereken H M'i aldık. Hatta kaç dalışta yaptık, su altından ilerledik. Şimdi Atsail şehrine doğru yolumuza devam ediyoruz. En son Cosmic Caverns diye bir mağaraya girdik. Eğer hazırsanız kaldığımız yerden devam edelim. Bu mağara yanlış hatırlamıyorsam Clefairy ve Clefable'larla bağlantılıydı. Merhaba, Pokemon dövüşü ister misin? Eğer kazanırsan Pokemon'larını iyileştireceğim. Ne diyorsun? Diyor. Tabii ki evet derim. Ardına koyma diyor. Ee, sanki öyle bir bağlantı vardı diye hatırlıyorum burayla. Oynayınca görürüz. A'ya değil B'ye basmam lazımdı. Çünkü Blissey'in inanılmaz bir şey, özel savunması var. Fakat inanılmaz az da fiziksel savunması var. Dolayısıyla şöyle fiziksel bir pıt yaptığımızda diyor ama özel özel saldırılarla dolu bir tankla vursak bile bir şey olmuyor. Zaten Leftover'da varmış. Bir de kendi canını da yenileyebilen bir saldırı biliyordur muhtemelen. Bir hareket biliyordur. Ben en acilinden sahaya sürmemiz lazım. Yani bak, Psychic vurduk, çok az can götürdü. Şimdi Rock Smash'te vuracağız ve gidecek yani. Tabi Blissey aynı zamanda serinin en çok deneyim veren Pokemon'u. O da oluruz. Önce bir hemşirenin yanından diyorum. Full heal pekala. Özellikle o oyunun sonraki aşamalarında, yani ben lige girerken şey, yani değerli buluyorum onu. Bu arada Electric fena Pokemon değil ama onu Unbound ekibinde kullanmıştım. Ben pas geçeceğim.
L G M. Önceki bölümlerde bir eğitmen de vardı. Hatta evrimleşmiş hali B H M'de yanlış hatırlamıyorsam ismi, o da vardı. Evet, Pokemon'ların bizim gibi rüya gördüğünü düşünüyor musun? Gör, görüyordur herhalde. Eğer görmüyorlarsa o zaman Dream Eater saldırısıyla ne çekiyor tam Pokemon'lar? Evet, bu arada Lairon'un bir yandan çelik olduğunu unuttum. Eğer o Iron Tail'ı vursaydı iyi bir hasar verirdi muhtemelen bize. Gyarados geliyor. Gelsin. Bir fiziksel saldırıyı yarıya indirecek Intimidate'le. Dolayısıyla önüne yani özel saldıran Pokemon çıkartmak lazım. E, Glaceon sadece öyle. Yani onu çıkartsam şu an çok bir performans vermeyebilir. Gardevoir daha iyi bir seçim gibi geldi bana. Tam bir kabus dedi. Tamamen sen fark etmek ve bırakmakla alakalı diyor. Yine eğlenceli kısmı bırakma kısmını beklemekte falan dedi ama bilmiyorum, herhalde müziklerle alakalı terimlerde çok bir anlam ifade etmedi bende. Bileniniz varsa yorumlara yazın lütfen. Ben de çok bir çağrışım yapmadı ama. Teke gitse şimdi ne güzel olurdu. Şimdi durduk yere bir hamle daha yapıyorum. Ses çıkartmadı diyor. Tam şu an yapmamamız gereken bir şey çıktı.
Hem açmış hem sinirliymiş. Sonra ikisini bir kelimede birleştirmiş ama ben yapamadım şu anda. Russell, kaya böcek türü Pokemon. O yüzden ona yer türüyle vurursak bir şey olmaz. Normal vurur yani. Ama çelik de vurursak iyi olabilir. Ki ben bu çelik işleri için yani Scizor'u çıkartmaya bir alışmam lazım benim. Hala elim Excadrill'e gidiyor. Bir tane Scizor tek atardı buna. Bakalım. Kaybettim yani. Burası ne peki? Cavern'mış. Fakat bulmacalı bir alanı. Acaba Tentacruel'a biz Strength öğretebiliyor muyuz? Diyeceğim bir Strength'imiz yokmuş. Pardon. Ben sanki H M'lerden sadece Waterfall eksik diye hatırlıyordum ama almadığımız iki rozetimiz var. Dolayısıyla iki H M'imiz olması çok mantıklı. Evet, o zaman bu tarafta bir iş yok. Bu oyunun sonraki aşamaları bir kısım belli ki. Gerisini dönüp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım şu tarafta ne varmış? Kesin bir eşya var. Evet, Revive varmış bir tane. Bir barel. Normal su türü Pokemon. Şu an nereye gidiyor? Ha, bir yere gitmiyor. Hala. Fairy.
Biraz bir Allah'tan mağarada Pokemon çıktı. Gerçekten çekilmiyor. Son çimenlikte ya. Ben son topu vardı. Bakalım neymiş o. Umarım iyi. Dawnstone güzel. Bu sanırım Kirlia'yı Galadea'ya dönüştüren taştı. Yani yeşil tonlarında parlayan o ise o lazım. Aynen. Ben çünkü bazen bunu Shiny Stone'la karıştırıyorum. Farklı bir şey. Bu bat. Tamam, şimdi hatırladım. Evet, Clefairy ile bağlantılı olacak olan kısım burası. Ancak bizim öncesinde başka bir yere gitmemiz lazım. Bu odayla daha sonra işimiz olacak. Tabii umarım o zaman hatırlayabilirim bu odayı. Fakat şimdi bir işim yok. Sableye de bu arada çok Pokemon biridir yani. Peri türü çıkana kadar altıncı jenerasyonda süper etkili vurabilen bir tür yoktu kendisine. Spiritomb da aynı şekilde, o daha da kötü. Ve ofansif olarak çok yüksek değil Sableye, fakat tamamen şey yani saha kontrolü sağlama üzerine bir Pokemon. Hem tarzım değil hem çok sinir bozucu bulurum öyle şeyleri. Carbink bu da.
Carbos. Bunu yükseltmek istediğiniz Pokemon varsa verip onu yükseltebilirsiniz. Hız iyi veriyor yani Pokemon'da. Mavil. Bu da çelik kedi türü Pokemon. Bu da mega evrimleşebiliyor. O da çok tehlikeli Pokemon. Gerçekten sanki bir uzaylı gezegeninde yürüyormuşum gibi diyor. Boldore keşke bir Shiny gelse acayip güzel olur. Eğitmenmiş kendisi. Uzaylılar, Pokemon'lar, uzaylılar diyor. Yani Porygon uzaylı değil. Porygon insan yapımı Pokemon'lar hatırlıyorum. Aynı şekilde Grimer ve Muk da öyle. Onlar da mesela şehir kirliliğinden oluşan Pokemon'lar. Şehir kirliliği sanırım onlar e, kirliliğini temsil ediyor. Weezing hava kirliliğini, beşinci jenerasyondaki Garbodor o da şey kara kirliliğini temsil ediyor. Mesela onlar şey insan oluşumu bir Pokemon'lar ama uzaylı değiller. Porygon iki şimdi biraz tatsızlaşıyor konular. Porygon Z olduğunda türünü de değiştirebiliyor. Yani en kısa sürede kurtulmak gerekiyor. Ve şimdi de Z diyor. Güzel.
Acaba Porygon ikide Everstone mu tutuyordu da onu tek atamadık da acaba iyi atabildik. Enteresan. Everstone çünkü şey tamamen evrimleşmemiş Pokemon'a verdiğiniz zaman savunma değerlerini bir buçuk kat artırıyor. Yani yüzde elli artırıyor. Ve Porygon iki tamamen evrimleşmemiş Pokemon. Evrimleşince Z oluyor. Dolayısıyla Everstone ona o savunma bonusunu veriyor. Buradan da gidemiyoruz. Ama biz nereden gideceğiz? Yine kaybolmuş hissettim. Ve Swoobat'te gitmemize izin vermiyor. Çünkü Waterfall var adamının tarafında. Yukarı doğru gitmemiz lazım. Biraz sabır. Şu an evet, yani kafam karışmaya başladı benim çünkü bir yerde bir dönüş kaçırıyoruz galiba. Bir yol var ve sağdaki değil gitmemiz gereken yer. Şu an geriye sadece burası kalıyor. Yukarıda sadece Poke topu vardı. Aldık onu. Ve buradan başka gidecek yerimiz de yok. Çok enteresan. Ben bir çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi anladım nereden gitmemiz gerektiğini. Burayla işimiz yok dediğim yerde dışarı çıktığımızda sağdan bir gidiş varmış. Oradan gitmemiz gerekiyormuş. Elimiz daha yok sanıyorum.
Birazcık koştuk ya, hiç affetmez çıkarlar hemen. Dolayısıyla hemşirenin öbür tarafından gideceğiz. Yukarı çıkacağız. Sağa doğru devam edeceğiz. Sağa yukarı yapınca Edashore, Edashore kasabasına ulaşacağız. Evet. Makine gitmemizi vermedi. Bir hasar verebileceğinden de değil bu arada. O Future Sight'ta psikik türü bir saldırı. E, bu da zaten Gardevoir'a az vuruyor. Gerçekten tuhaf. Gelmişken gidelim. Bak şuradan aşağı gideceğiz. Tamam. Buradan sağa devam edeceğiz. Absol. Güzel Pokemon'dur. Karanlık türü. Yani bir numara mıdır? Değil ama görür Pokemon. İkidir Iron Tail kaçırıyorlar. Güzel oluyor. Ben de şansımı biraz gereksiz zorluyorum. Doğrudan şu değişikliği yapmak lazım aslında. Siz yapmayın yani. Gardevoir'ı sahada tutmayın. Çelik türü Pokemon'a karşı. Diğer türlü saldırı bilmiyor galiba. Enteresan. Şu küçük kayaya bakalım, orada bir şey var mı? Yokmuş.
Deneyimli bir eğitmen diyorsan. Pokemon ekiplerini dikkatlice oluştur diyor. Her üyenin bir rolü vardır. Seninkileri de görelim dedi. Gösterelim. Ama niye onun bir tane var acaba? Tuhaf. Nasıl enteresan bir eşleşme oldu. Muhteşem bir ekip çalışması dedi. Birebir dövüştük esasında. Iron da savunmayı artırıyor. Karbos gibi. Demişken bir tane daha çıktı. Ve Edashore kasabasına geldik sonunda. Edashore çiçeklerine hoş geldiniz diyor. Ee, açılmadan önce festivalin başlamasını bekliyoruz. Lütfen daha sonra tekrar gelin dedi. Kusura bakma evlat. The Cosmic Caverns'dan geldim diyor. Bulduklarımı satmak için biraz zamana ihtiyacım var dedi. Başlıyor, hadi çıkın başlıyor diye bağırdı biri. Herhalde festivali kastediyor. Babam yine köprü hakkında mı konuşuyor diyor. Gyarados köprüsünü gördün mü diyor. Ee, şantiye şefiymiş kendisi orada. Hayatımın en büyük başarısı diyor. Çocuk da babam gene onunla mı övünüyor demişti. Ya Pokemon'u iyileştirmeye gerek yok. Zaten bir Gallade'ye karşı sadece bir kere peri türü saldırıyı kullandık. Tam biraz bir trouble alalım. İyi para birikti. Alemi yok. Bir de repel alacağım. O da çok önemli.
Elde tutmanın pek bir anlamı yok. Biliyor muydun diyor. Orptus Elit Dörtlüsü, Orptus'un Elit Dörtlü üyelerinden birisi Edashore'dan çıkmış. Ee, benim oğlum diyor. Onunla çok gurur duyuyorum dedi. Hangisi acaba? Güzel bir şey, başarı gerçekten. Biri de diyor ki hadi kaçırmak istemeyiz. Bunlar biri çiçekçi, biri şeyden geldim diyen. Cosmic Caverns'dan yeni geldim diyen de. yüzüncü yıllık Meteor Festivali'ne hoş geldiniz diyor. Kaç nesil önce e, burada durduğumuz alan uzayla bir şey oluyormuş da tam anlamadım. E, Edashore Clefairy'de gelenek, geleneğin bir parçası olarak e, meteor dansını gösterecekmiş. Hadi izleyelim dedi. Shiny bir, parlak bir Clefairy galiba. Kulakları yeşil çünkü. Bir de pembesine tonu bir tık açık. Evet, durdu. <laughs> Niye durdun? Diyor. Bir anda gitti. Tabii herkes şok. Clefairy neden bizi terk etti? Sallantı oldu gene. Clefairy acaba bunu mu öngördü? Dedi. Onu korkutmuş olmalı dedi. De diyor ki ciddi olamazsın. Bayağı büyük uzun yoldan geldim ben bu seremoni için. Şikayet ediyorlar. En kötü festival bu zamana kadar ki beceremiyorsun falan diye böyle. Herkesin tadı kaçtı. Sen hala buradasın ama dedi. Bu yaşlı adama yardımcı olmak istersin değil mi dedi. Bu kasaba benim sahip olduğum tek şey. Babam ve ondan önce onun babası festivali yürütme yükünü hep taşımışlar. Onların mirasını ha sonlandırmak ya da bırakmak istemiyorum diyor. Yardımcı olmak olur musun dedi. Evet demişiz belli ki. Edashore Clefairy'e dair evimde çok fazla bilgi var dedi. İster gel bakalım nasıl geri getirebileceğimizi dedi. Şimdi ona bakıyor. Aha işte bu dedi. Clefairy'nin orijinine dair bir kitapmış. Clefairy ilk defa Kanto bölgesindeki Mount Moon'da görüntülenmiş. Edashore'daki meteor etmesinden sonra Ortus'ta da görünmeye başlamış.
Her yıl gerçekleştirilen dans ilk Clefairy'nin soyundan gelen Clefairy'ler yapıyormuş. Ee, bu dans da Edashore'un her yerinden izleniyormuş. Ee, araştırmalar Clefairy'nin o meteor çarptığı, meteorun düştüğü bölgeye e, geri çekildiğini gösteriyormuş. Böyle korktuğunda falan. Ancak neresi olduğu bilinmiyormuş. Clefairy'nin nereye kaçtığını anlatıyor bu dedi. Ama nereye gittiğini göstermiyor. Nereye gittiğini söylemiyor dedi. Ve efsaneler Cosmic Cavern'ın daha önce meteor olduğunu söylüyormuş. Belki de o yüzden oralar hani asıl çarpma noktaları olabilir diyor. Oralara bakabiliriz dedi. İşte o boş bir oda vardı daha önce girdiğimiz. Şimdi Clefairy orada. Oradan bulup getireceğiz ama bu da biraz enteresan bir iş olacak. Neyse sevgili dostlar, bu bölümlükte bu kadar yeterli. Artık bir sonraki bölümde Clefairy'i geri getiririz.